Merhaba ben Emir. Kanala yeniden hoş geldiniz. Eğer belli bir sermayeniz varsa para kazanmak, iş kurmak kolay ama eğer sermayeniz yoksa işler göründüğü kadar kolay değil. Kabul edelim ki sıfırdan başlayınca işler zorlaşıyor. Birçok arkadaşımız bana yazıyor, ülkede bir şeyler yapmak zor. Katılıyorum, şu anki şartlar pek parlak değil. Yoksulluk oranı, işsizlik oranı çok arttı. Zenginle fakir arasındaki uçurum gittikçe artıyor. Türkiye Bankalar Birliği bireysel kredi ve kredi kartı borcunu ödeyemeyenlerin arttığına dikkat çekti. İnsanlar kiralarını ödemekte zorlanıyorlar ve hatta asgari ücretliler sağlıklı beslenemiyorlar. Evet, bir Avrupalıya göre, Kuzey Amerikalıya göre bir sıfır, hatta belki iki sıfır geriden başlıyoruz. Ama olay tamamen bakış açısıyla ilgili. Herhangi bir Afrika ülkesine göre, Orta Doğu ülkelerine göre veya gelişmemiş herhangi bir Asya ülkesine göre biz daha avantajlıyız. Yani demek istediğim, evet şartlar çok iyi değil. İlk önce durumun iyi olmadığını kabullenmemiz lazım. İnsanlar ikiye ayrılıyor ama. Bir grup sürekli şikayet edenler ve sızlanmayı bırakıp harekete geçip bir şeyi değiştirmeye çalışanlar. Ben hayatım boyunca ikinci grupta olmaya çalıştım ve olmaya devam ediyorum. Mutlaka bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Bu videoda en alttan sıfırdan nasıl başlayabileceğinizden ve başarılı olabileceğinizden, finansal olarak nasıl başarılı olabileceğinizden bahsedeceğim. Sıfırdan başlamak kötü bir şey değil. Hatta emin olun ki çok iyi bir şey. Sıfırdan başarmanın verdiği haz çok başka. Kanalda girişimcilik, yatırım, kişisel finansla ilgili videolar çektim ve çekmeye devam ediyorum. Yeni gelen videoları da kaçırmamak için abone olmayı ve yandaki zil butonuna tıklamayı unutmayın. Gelin bakalım sıfırdan başlayıp nasıl servet inşa edilir? Öncelikle sıfırdan başlıyoruz. Yani bu demek oluyor ki sermayemiz ya hiç yok ya da çok az. Bu yüzden bize garanti para kazandıracak şeylere odaklanmamız lazım. Ve bu dişe dokunur bir miktar olmalı. Atıyorum iki yüz liramız var. Bu iki yüz lirayı borsaya yatırırsak, hem de başarılı olup yüzde on gibi bir miktar kazanırsak, yüzde on da az değil, küçümsemeyin. iki yüz liradan borsaya yatırıp iki yüz liradan yüzde on kazanırsak iki yüz yirmi liramız olur. yirmi lira şu anki Türkiye'de bir yemek parası bile değil. Bu yüzden mantıklı düşünmeliyiz. Bize fark yaratmayacak şeylere odaklanmamalıyız. Gereksiz şeylerle uğraşmamalıyız. Gereksiz şeylerle oyalanırsak sürekli olduğumuz döngüden çıkamayız. İlk yapmamız gereken birinci şey bir beceri seçmek ve o beceride çok iyi olmak. Gelin tahtaya geçelim, orada detaylı göstereyim. Şimdi elinize bir kağıt kalem alın ve benimle aynı anda yazın. Düşünün, ben diğer insanlardan ortalama neyi daha iyi yapıyorum, neyi de ortalamanın üstündeyim. Mesela ben borsada diğer insanlardan daha iyiyim. Ne yazılabilir başka?
Kripto para yazılabilir. Ben kripto parada iyi olduğumu düşünüyorum. Bu arada yazım çok kötü, kusura bakmayın. Düşünün, diğer insanların ortalamasından nelerde daha iyisiniz? Yani bu her şey olabilir. Siz oyun oynuyor olabilirsiniz. O zaman oyun oynamakta diğer insanlardan daha iyisinizdir. Yemek yapıyor olabilirsiniz günde birkaç saat. Yemekle uğraşmayı seviyorsunuzdur. Her türlü beceri olabilir. Grafik tasarımdan tutun da her türlü şey. Bu arada bunlar için sermaye gerekiyor. Bizim videomuzun konusu da sermayesiz para kazanmak. O yüzden bunları şimdi saf dışı tutalım. Başka beceriler düşüneyim. Mesela İngilizce. İngilizce altyazı çevirmenliği yapabilirim, makaleler çevirebilirim, editörlük yapabilirim. Aynı şekilde Arapçayı yazabilirim. Ben Türkiye'deki ortalama herhangi bir insandan Arapçayı daha iyi biliyorum. O yüzden benim becerilerimden biri Arapça. Dijital pazarlama, bir medyada yaptığımız bu. Dijital pazarlama. Benimle aynı anda mutlaka yazın. Aklınıza ne geliyorsa sayfayı doldurun. Hiç fark etmez. Bütün becerilerinizi yazın. Video çekiminde iyiyim. Montaj da yapabiliyorum. Doğal olarak YouTube kanalım var. Onu da yazabiliriz. İyi bir pazarlamacı olduğumu düşünüyorum. Satışta ve iknada iyi olduğumu düşünüyorum. O yüzden pazarlama da yazabilirim. Başka ne olabilir? Bu YouTube kanalını açmadan önce size de bahsetmiştim. Domain alıp satıyordum. Domainlerden anlamak da bir beceri. Şuraya sıkıştırabilirsek domain yazalım. Bu böyle uzar gider. Bir sürü şey yazabilirim. Sizin aklınızda bir fikir oluşsun diye yazdım. Bu yüzden siz de benim yazdığım gibi yazın. İngilizceniz mi daha iyi? Japoncanız mı daha iyi? Çinceniz mi daha iyi? Siz tarihle mi ilgileniyorsunuz? O zaman tarihle ilgili içerikler ürettiğiniz bir YouTube kanalı açabilirsiniz. Yemek mi iyi yapıyorsunuz? Sizin beceriniz bu mu? Hiç fark etmez. Yemekle ilgili YouTube kanalı açabilirsiniz. TikTok hesabı açabilirsiniz. Şu an TikTok çok revaçta. Bütün becerilerinizi yazın. Ve ikinci adıma geçmeden önce mutlaka artık bir beceri seçin. O beceriyi seçmelisiniz çünkü sıfırdan başlıyoruz. Belli bir sermayemiz olmadan yerin altından başlayarak nasıl servet oluşturulur bundan bahsedeceğiz. Bu yüzden artık ikinci adıma geçmek için bir beceri seçmeniz gerek. Eğer hala diyorsanız ki benim aklımda bir beceri yok, karar veremedim veya kardeşim ben bir şeyle ilgilenmiyorum, benim ilgimi hiçbir şey çekmiyor. O zaman şunları bir sileyim. Ee, hangi becerilerin daha değerli olduğunu düşünüyorum ya da gelecekte daha değerli olacağını düşünüyorum, onlardan bahsedelim. Eğer sesinizin güzel olduğunu düşünüyorsanız seslendirme yapabilirsiniz. Şu an birçok işletme, birçok firma e-ticarete açılıyor. Dijital pazarlamaya önem göstermeye başlıyor. Bu yüzden reklam videoları yayınlıyor. Ama bunlara seslendirme yapacak insan arıyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Web sitesi, e-ticaret sitesi tasarlama olabilir. Biraz fanusun dışından bakın, düşünün.
Ee, şöyle bir örnek verebilirim. Bu altın e, madenciliği patlama döneminde, yanlış hatırlamıyorsam İkinci Dünya Savaşı sırasında en çok altın madencileri değil, altın madencilerine kazma kürek satanlar, alet satanlar zengin oldular. Yani şöyle düşünün, birçok kişi e-ticaretle uğraşıyorsa ya da uğraşmak istiyorsa, bu pazara girmek istiyorsa ben de onların işine yarayacak, hayatlarını kolaylaştıracak bir şey sunabilirim. Bu da e-ticaret, iyi bir e-ticaret sitesi veya web sitesi tasarımı olabilir. Çeviri olabilir, bu alanı seçebilirsiniz. Bir tane dil öğrenirsiniz. üç beş ay boyunca ne kadar sürerse, belki iki yıl, üç yıl eğer zor bir dilse, gerçi vaktinizi ayırırsanız hiçbir dil o kadar sürmez. Çeviri olabilir dediğim gibi ve dillerle haşır neşir biri olarak size söyleyebilirim ki herkesin seçtiği, herkesin sevdiği, ilginin olduğu dilleri değil de biraz da kimsenin istemediği dillere yönelirseniz, onları öğrenirseniz bence çok daha değerli. Bir alanda ne kadar az kişi varsa, ne kadar az kişi tercih ediyorsa o kadar değerlidir. Bu yüzden bunu bence iyi bir şekilde düşünün. Malayca, Korece, kimsenin öğrenmek istemediği veya daha az kişinin bildiği çok değerli diller var. Benden size tavsiye, çok işinize yarayabilir. Mesela alsat yapmak. Binlerce ürün var. Her insanın sürekli bir şeye ihtiyacı oluyor. Siz de ihtiyaç olan bir ürün, ne olursa olsun hiç fark etmez. Bir ürün seçin, onda uzmanlaşın. Ne olabilir? Mobilya olabilir. E, Letgo'dan, sahibindenden ikinci el bozuk, kırık mobilyaları alırsınız, tamir edersiniz, boyarsınız, güzelleştirip satarsınız. Sandalye olabilir. Birçok kişinin sandalyeye ihtiyacı var. Sadece sandalyelere uzmanlaşırsınız. PlayStation olabilir, alıp satarsınız. Sürekli uygunda bulmaya çalışırsınız. Bir ürün seçin ya da bir sektör, ona odaklanın, onu da sürekli al-sat yapın. Bu şekilde sermaye oluşturabilirsiniz. Bence al-sat yapmak da bir beceri. Eğer diyorsanız ki bu tarz şeyler benim ilgimi çekmiyor, benim becerim ticaret. O zaman alın size ticaret, al-sat yapabilirsiniz. Bir ürün seç, piyasasını, inciğini, cinciğini, her şeyini öğren, onda uzmanlaş ve ondan para kazanmaya başla. Diğer bir beceri de antrenörlük. Her şeyin antrenörlüğü olabilir. Futbolla ilginiz vardır. Daha önce lisanslı olarak futbol oynamışsınızdır, basketbol oynamışsınızdır, masa tenisinde iyisinizdir ya da fitness yapıyorsunuzdur. Birçok kişi fitness yapıyor, spor salonuna gidiyor. Spor yapmak harika bir şey. Ben de sporla çok ilgiliyim. Birçok kişi dediğim gibi fitness'a gidiyor. Gayet de iyi vücutları var. Birçok kişinin görüyorum taş gibiler. Ama kendini göstermekten çekiniyorlar. Aç bir Instagram hesabı, TikTok hesabı, Instagram'da Reels'te beslenmeyle ilgili, doğru ve yanlış yapılan hareketlerle ilgili günde iki üç tane video at. Benden sana tavsiye, iki üç ay sonra belli bir kitlen olacak. İnsanlar artık sana sorular sormaya başlayacaklar. Sen de bu arada kendini sürekli geliştir. Becerin bu olsun. Artık ondan sonra danışmanlık ver, kurs ver, dersler ver ya da reklam gelirlerinden hesabını büyüttüğün için para kazanabilirsin.
Birçok arkadaşıma tavsiye, spor yapıyorlar ama kendilerini göstermekten çekiniyorlar. Çekinmeyin, açın hesap, içerik yükleyin. Veya yazılım, birçok çeşidi var. Ben yazılımdan çok anlayan biri değilim ama gördüğüm kadarıyla çok talep var. Bu da bir tercih olabilir. Şimdi artık bir beceri seçtik. Artık onda uzmanlaşmaya karar verdik. İkinci adıma geçmemiz gerek. İkinci adıma da masada geçelim. Şimdi dediğim gibi artık becerimizi seçtik. Birinci adımı bu şekilde geçiyoruz. Mutlaka bir beceri seçmeden ikinci adıma geçmeyin. Zaten geçemezsiniz. Bir beceri seçtik. Bu da blockchain yazılımcılığı olsun. İkinci adımda artık bu seçtiğimiz beceride uzmanlaşmaya başlıyoruz. Para kazanmaya başlıyoruz. Peki sıfırdan başlayacaktık, sermayemiz yoktu. Bu yüzden bizim kurslara ücretli herhangi bir şeye verecek derse, kursa paramız yok. beş yüz lira, bin lira hepsi bizim için çok değerli. Bu yüzden açıyorsunuz Google'ı, blockchain yazılımcılığı ya da sizin beceriniz neyse seçtiğiniz, onunla ilgili internetteki bütün ücretsiz kaynakları sömürüyorsunuz. Forum sitelerinde geziyoruz, bloglarda geziyoruz. İnternette bildiğiniz ücretsiz kaynakların hepsini sömürüyoruz, silip süpürüyoruz. YouTube'da geziniyoruz, becerimizle ilgili olan YouTube çok büyük bir hazine ve bir sürü kişinin ücretsiz videoları var. Ücretli videolara ilk aşamada para vermenize gerek yok. Eğer kaynak YouTube'da varsa veya internet sitelerinde başka yerlerde bizim için yeterli. Her bulduğumuz ücretsiz kaynağı dediğim gibi sömürüyoruz. Artık bize bulduğumuz kaynaklar yetersiz gelmeye başladıysa, o kadar iyi olduysak Udemy'de çok ucuza kurslar var. otuz lira, kırk lira, elli lira veya bir sürü kitap var internette. P D F'ini de bulabilirsiniz. Ücretli de alabilirsiniz eğer kaynak artık yetersiz gelmeye başladıysa. Tabii bir beceri seçeceksiniz. Bu bahsettiğim şeylerin hepsi bu sizin seçtiğiniz beceride olduğunu düşünün. Buraya kadar sanırım tamamız, artık bir beceride uzmanlaştık. Üçüncü adımda para kazanmaya başlıyoruz. Ne olabilir? Ee, bu uzmanlaştığınız beceride bir işe girebilirsiniz. Freelance olarak çalışabilirsiniz eğer uygunsa. Artık siz bu şeye hakimsiniz. O yüzden e-kitap yazıp satabilirsiniz, podcastler yayınlayabilirsiniz, danışmanlık verebilirsiniz, YouTube kanalı açarsınız, orada bildiklerinizi anlatırsınız. Siz bir beceride uzman olun, para kazanması kolay. Siz bir alanda uzmanlaşın, o alanda çok iyi olun. Gerekirse bana mesaj atın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Sorun, ben bu alanda iyiyim, şunları yapabiliyorum, şu kadar uzmanlaştım, bunu nasıl paraya çevirebilirim diye elimden geldiğince dediğim gibi cevaplamaya çalışırım. Eğer iyi bir beceriniz varsa size garanti ediyorum ki ömür boyu aç kalmazsınız. Dördüncü maddeye geçtik. Artık cebimizde para kalmaya başladı. Gidip telefonumuzu mu değiştiriyoruz? Hayır. Gidip daha lüks, pahalı kıyafetler mi alıyoruz? Hayır. Her gün dışarıda gereksiz yere yiyip içiyor muyuz? Hayır. Yaşam tarzı enflasyonuna dikkat ediyoruz. Bu birçok para kazanmaya yeni başlayan kişinin düştüğü bir tuzaktır. Yavaş yavaş cebine para girmeye başladığı zaman ona bir özgüven gelir. Bu şekilde harcamaları da artar. Harcamaları arttıkça bulunduğu döngüden çıkamaz. Birçok insan yaşam tarzı enflasyonu arttığı için, yani gelir arttıkça giderler de arttığı için bulunduğu döngüden çıkamıyor.
Gelir arttığı zaman gider de artarsa hiçbir şey değişmez. Gereksiz yere harcamalar yaparsanız, param cebimde var diye boş beleş yere para harcarsanız bulunduğunuz durumdan bir ileri seviyeye geçemezsiniz. Dediğim gibi ben çok insan gördüm. Siz de etrafınızda gözlemlerseniz birçok kişinin batma sebebi bu. Gelirleri arttıkça giderleri de artıyor. Telefonunu değiştiriyor, bilgisayarını değiştiriyor, kıyafetlerini değiştiriyor. Zengin olmak yerine zengin gibi gözükmeyi tercih ediyor. Siz de bir düşünün. Zengin olmak mı istiyorsunuz yoksa fakir olup zengin gibi mi gözükmek istiyorsunuz? Buna karar verin. Geldik beşinci adıma. Artık kazandığımız en ufak parayla derhal yatırım yapmaya başlıyoruz. Yapabiliyorsak önce kendimize yatırım yapıyoruz ki biz yaptığımız işte daha fazla para kazanalım ve gelirimiz daha çok artsın. İşte o işten daha fazla para gelmeye başladığı zaman biz direkt daha fazla yatırım yapmaya başlıyoruz. Yatırımdan gelen parayla kendimize yatırım yapıyoruz. Gelen parayla tekrar yatırım yapıyoruz. Yatırımdan para geliyor, bir daha oraya yatırım yapıyoruz. Yani sürekli yatırımdan gelen parayla kendimize yatırım yapıyoruz ve oradan gelen parayla da yatırım yapıyoruz. Artık kendimize veya işimize yapacak bir yatırım bulamıyorsak, fazla para kalmışsa o zaman direkt yatırıma. Yatırımdan gelen parayla tekrar yatırım. Biraz garip gelecek ama zenginlerin sistemi bu şekilde işliyor. Ceplerine giren en ufak parayla yatırım yapıyorlar. Bu arada araya küçük bir şey eklemek istiyorum. YouTube'a özel bir katıl butonu aç dediniz. Açmak istemiyorum. Videolarımın hepsi herkese ücretsiz olacak. Ama benim yaptığım işlemleri, alım satımlarımı ve kendi araştırmalarımı görmek isteyenlerin üye olabileceği veya kanala destek olmak isteyenlerin üye olabileceği bir Patreon hesabı açtım. Ondan da bahsedeyim kısaca. Ücreti şimdilik çok düşük tuttuğum iki seçenek var. Birincisi kanalı desteklemek isteyenler için. İkinci seçenek ise benim alım satımlarımı, araştırmalarımı, yaptığım işlemlerimi görmek isteyenler için bir seçenek. Dileyen açıklamaya linkini koyarım. Oradan üye olabilir. Kredi kartıyla falan çok basit bir şekilde halledebiliyorsunuz. Beceriyi öğrendik, artık uzmanlaşmaya başladık ve paramızı kazanıyoruz. Ve sürekli yatırım yapıyoruz. Elimize geçen en ufak miktarla tekrar yatırım yapıyoruz. Bu şekilde artık zamanla servetimiz artmaya başlıyor. Ne yapıyorduk? İlk baştaki iki yüz liramızı ya da yüz liramızı borsaya yatırsaydık on lira yirmi lira bizim için çok gereksiz bir vakit kaybı olacaktı. Ama artık bir beceride uzmanlaştığımız için, uzmanlık alanımız olduğu için, becerikli olduğumuz için daha fazla para kazanmaya başlıyoruz. Böylelikle yatırımlarımıza daha fazla para ayırabiliyoruz. Ve yatırıma ayırdığımız daha fazla para olduğu için yatırımın getirisi daha fazla oluyor ve oradan gelen parayla tekrar yatırım yapıyoruz. Yani demek istediğim bileşik faiz. Einstein bileşik faizin dünyanın sekizinci harikası olduğunu, bunu anlayanın kazanacağını, anlamayanın ise bedelini ödeyeceğini söyler. Unutmadan söyleyeyim, altın filan iyi yatırımdır. Arzı sınırlıdır, kötü bir yatırım değildir kesinlikle, hatta iyi bir yatırımdır. Ama benim birinci önceliğim her zaman nakit akışı üreten yatırımlardır. Borsada temettü yatırımcılığı. Siz şirketin bir hissesini alırsınız, şirketin ortağı olursunuz. Şirket de siz ortağı olduğunuz için size karından pay verir.
Veya buna gayrimenkul yatırımcılığı da bir örnektir eğer kirayı verirseniz aldığınız evi. Yani nakit akışı sağlayan yatırım benim için her zaman bir sıfır öndedir. Dediğim gibi kanalda borsayla ilgili, diğer yatırımlarla ilgili birçok video var. Daha derine inip benim alım satımlarımı, işlemlerimi ve araştırmalarımı görmek istiyorsanız Patreon hesabıma abone olabilirsiniz. Açıklamaya da linkini bırakırım. Altıncı adım, bir hedef seçiyoruz. Bu ilk etapta sıfırdan başladığımız için yüz bin lira olacak. yüz bin liranız yatırımda olduğu için artık geceleri daha güvenli bir şekilde başınızı yastığa koyacaksınız. Tabii ki neye yatırım yaptığınız önemli. Gidip yüz bin liranızı saçma sapan bir altcoin'e yatırırsanız gece rahat uyuyamazsınız. Aklı selim olmak çok önemli. yüz bin liraya kadar bu beş maddeye dikkat edeceksiniz. Artık şöyle düşünün. Videonun başındaki örnek verdiğim gibi tekrar oraya dönüyorum. iki yüz liradan yüzde on kazansaydınız yirmi lira kazanacaktınız. Totalde iki yüz yirmi lira paranız olacaktı. Ama şimdi yüz bin liranız var ve yüz bin liradan yüzde on kazanırsanız on bin lira kazanacaksınız. İşte para parayı çeker lafı burada karşımıza çıkıyor ve doğru olduğunu gösteriyor. Bu yüzden yola ilk çıktığınızda kolay yoldan para kazanmayı, kısa yoldan voley vurup çıkmayı falan düşünmüyorsunuz. yüz iki yüz lirayı borsaya, kripto paraya yatırıp vaktinizi orada heba etmiyorsunuz. Bir beceri öğreniyorsunuz. O beceride çok iyi oluyorsunuz ve ondan sonra çok daha fazlasını kazanıyorsunuz. Hızlı bir şekilde yedinci adıma geçelim. yedinci adımda artık hedefimiz beş yüz bin lira. Artık bu beceride iyi olduk. Sürekli daha fazla oradan para kazanmaya başlıyoruz ve oradan gelen parayla yatırım yapıyoruz. Yatırım yaptığımızdan gelen parayla tekrar yatırım yapıyoruz. Bu sistem devam ediyor ve servetimiz sürekli durduğu yerde artıyor. beş yüz bin lira olana kadar sürekli fakir gibi yaşamaya devam. Hayat tarzı enflasyonuna dikkat. Giderler artmıyor. Fakir gibi yaşamaya devam. Bu arada ağaç gibi yaşayın demiyorum. Yani iyi bir yerde yemek yemek, gezmek, kendini ödüllendirmek iyi bir şey. Kendinizi arada bir ödüllendirin. beş yüz bin lira olana kadar dişimizi sıkıyoruz. Becerilerimizle daha iyi oluyoruz. Daha fazla para kazanıp daha fazla yatırım yapıyoruz. beş yüz bin lira olana kadar böyle devam. beş yüz bin liramız olduktan sonra direkt sekizinci adıma geçiyoruz. sekizinci adımda beş yüz bin liranın seksen bin lirasını, maksimum yüz bin lirasını peşinat olarak verip bir gayrimenkul alıyoruz. Asla tamamını değil, sakın bu hataya düşmeyin. En fazla yüz bin lirasını peşinat olarak verin, gerisini kredi çekin. dört yüz bin cebimizde kaldı. Bulduğumuz evin kira getirisi hem yüksek olacak hem de evi değerinden daha ucuza bulacağız. Gerekiyorsa bunun için sokak sokak dolaşacaksınız ve o değerinden uygun olan evi bulacaksınız. Bu şekilde kira getirisi krediye yakın olacak, hatta belki de aynı olacak ve cebinizden para çıkmadan evi alabileceksiniz. Yani kiranız kredinizi ödeyecek. Yani diğer bir deyişle sizin kiracınız evinizin kredisini ödeyecek. Siz cebinizden para çıkmadan ev sahibi olacaksınız. Burada diğer anlattığım her şeyden daha önemli olan bir tek şey var. Bu da her zaman güvenilirliğe ve iyi bir insan olmaya dikkat etmek. Bu, yani demek istediğim şey, kiracınıza asla kötü davranmayın.
Ee, sizin paranız oldu diye artık diğer insanlardan daha üstün veya daha farklı değilsiniz. Yaklaşık bundan yüz yıl sonra dünyada şu an yaşayan kimse olmayacak. Dünyada yedi nokta sekiz milyar insan var ve yüz yıl sonra hiçbirimiz burada olmayacağız. Bu yüzden demek istediğim her zaman karakter ve iyi bir insan olmak sizin birinci sıranızda olsun. Kiracınıza da, iş yaptığınız herkese de, parası olan olmayan herkese iyi davranın. Tamam, artık servetiniz arttıkça daha fazla paranız oldu, finansal olarak özgür oldunuz. İstediğiniz yerde yaşayabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Ailenize, annenize, babanıza, çocuğunuza her türlü sağlık imkanını sağlayabilirsiniz. İstediğiniz yeri gezebilirsiniz. İstediğiniz yere seyahat edebilirsiniz. Çocuklarınızı istediğiniz şekilde yaşatabilirsiniz. Sabah kahvaltıda istediğiniz şeyi yiyebilirsiniz. Bu yüzden demek istediğim şey, para çok önemlidir. Yani gerçekten finansal özgürlük hayattaki en önemli şeylerden biri. Şu ayrımı iyi yapın. Para önemli değil. Önemli olan mutlu olmak ama paranın getirdiği özgürlük, bizim asıl hedefimiz bu özgürlük. Hiçbir zaman parayla değil, karakterinizle fark yaratmaya çalışın. Para çok önemlidir ama geçicidir. Önemli olan burasıdır. Parayla değil, karakterinizle ve ruhunuzla fark yaratmaya çalışın. Sizin cüzdanınızdaki para değil, kazandığınız insanlar gerçek servetinizdir. Peki cebimizde beş yüz bin lira var. Artık bundan sonra finansal özgür olmak için gereken şart ne? dokuzuncu adım ne diye soracak olursanız o da başka bir videonun konusu. Evi aldıktan sonra bir sonraki aşamaya geçmek ve finansal özgür olmak için ne yapmamız gerekir? Dediğim gibi onunla ilgili bir video gelecek ve de çok detaylı olacak. O videoyu da kaçırmamak için abone olmayı ve yandaki zil butonuna tıklamayı unutmayın. Umarım video faydalı olmuştur. Kayda değer bir şeyler bulabildiyseniz YouTube algoritması için mutlaka beğeni bırakın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Patreon hesabımı ve Instagram hesabımı açıklamaya bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.